Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Afrika kirpisinin beslenmesi hakkında konuşacağız. Bu sevimli canlıların ne yediği, ne kadar yediği ve hangi besinlerden uzak durulması gerektiği gibi konulara değineceğiz. Ayrıca Afrika kirpisi maması seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiği hakkında da bilgiler vereceğiz. Umarım bu video, Afrika kirpinizi sağlıklı ve mutlu bir şekilde beslemenize yardımcı olur. Kirpinin beslenme ihtiyaçları. Afrika erizoları, böcekçil hayvanlardır. Yani beslenmelerinin büyük bir kısmını böcekler oluşturur. Doğal ortamlarında çekirgeler, cırcır böcekleri, solucanlar ve larvalar gibi çeşitli böcekleri yerler. Ayrıca meyveler, sebzeler ve tohumlar gibi bitkisel maddeleri de tüketirler. Evcil Afrika erizoları için de benzer bir beslenme düzeni sağlamak önemlidir. Beslenmelerinin 70-80'ini böcekler oluşturmalıdır. Bunun için çekirge, cırcır böceği, kurtçuk gibi canlı böcekler veya dondurularak kurutulmuş böcekler kullanılabilir. Kalan 20-30'luk kısmı ise meyve, sebze ve tohumlardan oluşmalıdır. Kirpinin beslenmesinde neleri temel almalıyız? Çeşitlilik, Afrika erizolarının beslenmesinde çeşitlilik çok önemlidir. Sadece tek bir tür böcek veya meyve ile beslenmeleri, besin eksikliklerine yol açabilir. Bu nedenle farklı böcek türleri, meyveler ve sebzeler sunmak önemlidir. Tazelik, besinlerin taze olması, erizo sağlığı için çok önemlidir. Çürümüş veya bozulmuş yiyecekler, erizoya zarar verebilir. Bu nedenle, yiyecekleri düzenli olarak kontrol etmek ve bozulmuş olanları hemen çıkarmak gerekir. Su, erizo için her zaman temiz ve taze su bulunmalıdır. Suyu günlük olarak değiştirmek ve su kabını düzenli olarak temizlemek önemlidir. Takviyeler, bazı durumlarda, erizo için vitamin ve mineral takviyeleri gerekebilir. Ancak takviye kullanmadan önce mutlaka bir veterinere danışmak gerekir. Afrika erizoları için yasaklı yiyecekler: avokado, avokado, erizolar için zehirlidir. Soğan ve sarımsak, soğan ve sarımsak, erizoların kırmızı kan hücrelerine zarar verebilir. Üzüm ve kuru üzüm, üzüm ve kuru üzüm, erizolar için zehirlidir. Çikolata, çikolata, erizolar için zehirlidir. Tuzlu yiyecekler, tuzlu yiyecekler, erizoların böbreklerine zarar verebilir. Şekerli yiyecekler, şekerli yiyecekler, erizoların obezite ve diş çürüğü riskini artırabilir. Sonuç olarak, Afrika erizolarının sağlıklı bir şekilde beslenmesi için çeşitlilik, tazelik, su ve takviyeler önemlidir. Yasaklı yiyeceklerden uzak durmak ve erizo için uygun bir beslenme planı oluşturmak, erizo sağlığı için olmazsa olmazdır.
Kirpiler için meyve ve sebzeler. Kirpiler, meyve ve sebzelerden oluşan sağlıklı bir diyetle beslenmelidir. İşte kirpiler için güvenli ve besleyici bazı meyve ve sebzeler. Elma, elmalar, kirpiler için harika bir lif ve C vitamini kaynağıdır. Ancak, elmaların çekirdeklerini ve saplarını çıkardığınızdan emin olun, çünkü bunlar kirpiler için zehirli olabilir. Muz, muzlar, potasyum ve lif açısından zengindir, ancak yüksek şeker içeriği nedeniyle yalnızca ara sıra verilmelidir. Havuç, havuçlar, A vitamini ve beta-karoten açısından zengindir, bu da kirpilerin göz sağlığı için iyidir. Brokoli, brokoli, C vitamini, K vitamini ve lif açısından zengindir. Salatalık, salatalıklar, kirpiler için düşük kalorili ve ferahlatıcı bir atıştırmalıktır. Yeşil fasulye, yeşil fasulyeler, lif ve A vitamini açısından zengindir. Marul, marul, kirpiler için düşük kalorili ve sulu bir seçenektir. Ancak, marul çok besleyici olmadığı için kirpilerin diyetinin temelini oluşturmamalıdır. Kavun, kavun, kirpiler için ferahlatıcı ve düşük kalorili bir atıştırmalıktır. Ancak, kavun yüksek şeker içeriği nedeniyle yalnızca ara sıra verilmelidir. Çilek, çilekler, C vitamini ve antioksidanlar açısından zengindir. Kirpiler için zararlı yiyecekler. Kirpiler için zararlı olabilecek bazı yiyecekler şunlardır. Avokado, avokado, kirpiler için toksik olan persin içerir. Soğan, soğanlar, kirpilerde kırmızı kan hücrelerine zarar verebilen napropil disulfur içerir. Mantar, mantarlar, kirpiler için sindirimi zor olabilir ve bazı mantar türleri zehirli olabilir. Uzun ve kuru üzüm, uzun ve kuru üzüm, kirpilerde böbrek yetmezliğine neden olabilir. Süt ve süt ürünleri, kirpiler laktoz intoleransıdır ve süt ve süt ürünleri tüketmeleri ishale neden olabilir. Çikolata, çikolata, kirpiler için toksik olan teobromin içerir. Tuzlu yiyecekler, tuzlu yiyecekler, kirpilerde susuzluğa ve böbrek sorunlarına neden olabilir. İslenmiş gıdalar, islenmiş gıdalar, kirpiler için sağlıksızdır ve obezite ve diğer sağlık sorunlarına yol açabilir. Kirpiler için en iyi diyet, taze meyve ve sebzelerden, yüksek kaliteli kuru mamadan ve ara sıra böceklerden oluşur. Kirpinizin beslenmesi hakkında herhangi bir sorunuz varsa, lütfen bir veterinere danışın.